Sübhaneke'yi mi?
Okur musun?
Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmik ve teala ceddük ve celle senauk ve la ilahe gayrük.
Peki.
Sübhaneke duasını ben Şafii'yim. Genelde Hanifiler bilir Sübhaneke duasını. Ben Şafii'yim. Unuttum galiba.
Sen bilir misin?
Yok, hayır. Fatiha yok.
Tabii ki abi ya. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmik ve teala ceddük ve la ilahe gayruk. Cenaze kısmı ayrı.
Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmik ve teala ceddük ve la ilahe gayruk.
İnsanlar yadırgadık ama buraya gelince heyecanlandım ha, okuyamadım diye korktum.
Peki.
Okuyabilirler herhalde.
Sen okuyabilir misin?
Yok, ben okuyamam.
Teşekkür ederim.
Bir şey.
Ben iki tane dua bilirim. Bir Fatiha, bir de şey Kulühü.
Oku birini abi.
<laughs> Ya şimdi okutturup durma bana yani. Okutayım. <laughs> Kulü vallahi Allah sammet lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu kufuven ehad.
Teşekkür ederim abi.
Tamam, bir şey yapmam ya. O da babaannenin, anneannemin öğrettiği ki dua yani.
Subhaneke buyur kardeşim. Onu da bilmiyoruz.
Bir dene.
Nas suresini okuyabilirim.
Oku.
Bismillahirrahmanirrahim. Kulezi bir Rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerri vasvesil nas, ellezi yuvesvisu fi nas, minel cinneti ve nas, amin.
O da benim yerime okudu. Biz bir bedeniz.
Peki. Başka bir sorum daha. Bu dünya
Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmik ve teala ceddük ve ilahe gayruk abi.
Maşallah. Maşallah.
Okurum.
Dener misin?
Tamam. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmik ve teala ceddük ve celle senaik ve la ilahe gayrük.
Tebrik ederim.
Falan da gittim.
Kat ve salavatu ve teybatu lillahi. Devamını heyecandan unuttum. Yemin ederim heyecandan unuttum. <laughs> Ettehiyyat. Esselamu aleyküm. Valla bilmiyorum, çıkaramıyorum. Heyecandan çıkaramıyorum.
Elhamdülillah Müslümanım. Neden okumu?
Dene abi.
Enzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke ve bi Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmik ve teala ceddik ve lillahi gayrük.
Vallahi ben şu anki gençlerden öyle bir şey beklemiyorum.
Senden bekleyelim mi?
Benden mi?
Oku.
Sübhaneke ve bihamdik ve tebareke. Ne lan, dur dur. Unuttum lan, Allah çarpsın abi, okumasını biliyorum. Vallahi billahi bak.
Gençlerden bir şey beklemiyorum.
Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmik ve teala ceddik ve la ilahe gayrük.
Sen de.
Vallahi abi tamam, ben okumayayım.
Peki.
Allahu Ekber. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmik ve teala ceddük ve celle senaük ve la ilahe gayruk.
Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmik ve teala ceddük ve la ilahe gayrük.
Sübhaneke tümbülleke ananeke babaneke.
Hayır.
Neden?
Bilmiyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke Allahumma bihamdik ve tebarek esmuk ve teala celluk ve selle senaluk.
Peki.
Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmik ve teala ceddük la ilahe gayruk.
Of ya.
Okuyamıyorsun.
Bilmiyorum ki.
Bilmiyormuş ya. Ben de.
Gençlere bir soru daha sorduk. Dedik ki
Subhaneke Allahümme ve celle senayık gayrük.
Gayrı mağdup aleyhim veleddâlin amin.
O Fatiha. Tövbe estağfurullah.
Tamam. Diğer soru.
Subhaneke Allahümme.
Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmük ve teala ceddük ve ilahe gayrük.
Bunu biliyor musunuz?
Biliyorum abi.
Okur musunuz?
Bismillahirrahmanirrahim. Enzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratel mustakim sıratel lazım. Elhamdülillahi gayrı mahdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Rabbim okumuş olduğum Fatiha suresini tüm ölmüşlerimizin, geçmişlerimizin ruhuna, tüm gelmiş geçmiş peygamberlerimiz, görmediğimiz, gördüklerimiz tüm peygamber efendilerimizin ruhuna şahit ediyorum. 21 yaşında vefat eden kardeşimin önde olmak üzerine onun mezarla tüm ölmüşlerimizin ruhuna şahit ediyorum ve de hediye ediyorum. Allah dualarımızı kabul etsin.
Amin.
Okurum.
Oku abi. Kameraya bakalım.
Allahu Ekber. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmük ve teala ceddük ve celle senavük ve la ilahe gayruk.
Çok şükür.
Okur musun?
Ha, Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmük ve celle senavük ve la ilahe gayruk. Bu tabi cenaze namazı.
Evet.
Subhanekesi.
Evet.
Bir de Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek ceddük Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek ceddük ve la ilahe gayruk.
Subhaneke ve bihamdik ve tebarek cettik ve tebarek esmük ve la ilahe gayruk.
Ve la gayruk. Dene.
Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmük ve teala cettik ve la ilahe gayrük.
Evet. Önce kızdan alacağım o zaman.
<laughs> Biz <laughs> düşündüm. Bismillahirrahmanirrahim. Sübhaneke Allah. <laughs> Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmek ve teala cettik ve la ilahe gayrük.
Sübhaneke okuyabilir misin?
Niye okuyayım ki?
Ay götüm.
Sen okuyabilir misin?
Okurum.
Denemek ister misin?
Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmük ve teala ceddük ve celle senavük ve la ilahe gayruk.
Ben kendim bilmiyorum Sübhaneke'yi. Daha halkı ne yapacağım?
Nasıl bilmiyorsun? Bir dene abi.
Bilmiyorum ki okuyayım ben nasıl bak. Ben camiye gitmedim o. <laughs> Bilseydim giderdim o.
Bugün Evet.
Sübhaneke. Sübhaneke yani okurum da.
Denemek ister misin?
Sübhaneke Allah'ım ve bihamdike tebareke ve teala ve la ilahe gayrük.
Yok abi.
Neden bilmiyorsun?
Bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. İkimiz de bilmiyoruz.